Sikerim bak. Ananı var ya ananı. O ananı var ya bak. Ananı sikeyim. Jet Cypher senin ananı sikeyim.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Yine günlerden bir gün TR serverında yoru alırken anama küfür yedim. Evet, yanlış duymadınız. Anama. O yüzden TR serverında yoru gösterirken ne yapıyorum biliyor musunuz? Anamın
ruhunu ortaya koyuyorum.
Ben o gün mis gibi rekabetçi maçımı oynuyorum. Hatta birazdan izleyeceğiniz maçtan önceki maçta da Chamber'la 27 vurmuşum. Libidom gayet yüksek. Ellerim yanıyor. Ama anama söven Berkecan tiplemesi Jet kardeşi geliyor ve lobide anama sövmeye başlıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Neyse, fazla uzatmadan tamamen klasik ve rahatlama seansı gibi olan videoma hoş geldiniz. Bu kadar rahat bir videoya geçmeden önce açıklama kısmındaki Digipin referans linkime davet ediyorum değerli arkadaşlar. Bugün çok elitiz gerçekten. Link üzerinden benim adıma siteye üye olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz ve en ucuz ve en güvenilir Valorant pointsleri de Digipin'den alabilirsiniz. Şimdi bu rahat videoya hemen bir geçelim hadi şöyle.
Karşılaşma bulundu.
<coughs> Tala 99 KP var. Tamam kızlar. Ne haber kankiler, mikrofon var mı? Hayda yarraydık.
İyi kanks.
Ne alacak kankam?
Entrisiz oynayın kankam bence.
Entrisiz mi?
Ya Fracture haritası diye öyle diyorum ben.
Ha, ikimiz böyle oynayalım.
Yani Sage, Viper, Breach bunları da sokabilir biz. Başka haritalarda illa entry lazım da bence Fracture'da entry'ye gerek yok. Ama siz de iyi, iyi oynuyorsanız bir olabilir yani.
Evet.
Bilmem ne anladın mı? Evet. Evet. Böyle
Yoru ne alaka kanka? Zaten enter oynayacaksan bile yoru ne alaka?
Bak işte onu derse ben bunu kitlerim kanka böyle.
Kitleyeceksin zaten yani sabah beri zaten arayıp da bulamadığım bu.
Hayır kanka.
Orospu çocuğun tekisin yani. hani orospu çocuğu olduğun için böylesin.
Lan niye söylüyorsun oğlum?
Yani orospu çocuğu olmasaydın zaten
<laughs> Bir şey diyeceğim. Dur dur. Üçüncü bir şey diyeceğim. Gerçekten yoru aldığım için mi bu kadar kirlisin?
Evet. Ya bir kere sen kazanmak istesen zaten bak dinle bak.
mesela, hayır, bir kere
İstersen 30 vur, tamam mı? Sıkıntı yok. Hani istersen maçı taşı, sıkıntı yok.
Tamam bak, Hayır dinle.
ama sen bu haritada yoru gösterdin. Sıfırsın yani.
Senden tek ricam YouTube'a şu alta yazdım yazar mısın kankacığım?
Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Şey mi çekiyorsun ha? Challenge
Video çekiyorum. Evet, challenge çekiyorum abi. Çok seviyorum. Lan oğlum sana küfür etmiyorum lan, sakin ol lan. Sakin ol lan baba. Lan vallahi değil.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai.
<laughs> Orospu çocuğuna bak ya.
Senin ananı sikerim senin. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan.
Anama avradıma söylüyor. <laughs> Beynini siktiğimin çocuğu. Ya bak abi diyecek abi. Abi.
Abi bir şey
Bir de vuramıyormuşsun.
Ben şu an bir vursam da sikimde değil bu saatten sonra. Jet burada mısın kanka? Alo, ses geliyor mu Jet?
Alo.
Niye anama sövdün ki yani, sırf yoru gösterdin?
Ha, yazdım SDA diye hiçbir şey çıkmadı. Orospu çocuğum hiçbir şey çıkmadı.
Vallahi mı?
He, çıkmadı.
Sen nereden bağladın? Almanya'dan falan mı? YouTube'a yazdın değil mi? Twitch'e değil.
Ben yazdım YouTube'a da yazdım oğlum. Boş tenekenin tekisin amına koyayım yani. Sırf sen hani üzülme diye amına koyayım gittim. Yazdım yani YouTube'a. Sen merak etme.
Vallahi mı?
Yazmayacağım Siktir git.
Cidden çıkmadı mı? Nasıl? <laughs> Bu niye bu kadar agresif?
Agresif. Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?
Oyuna odaklan.
Kanka susun gari. Hadi.
Annen kıllıymış o çıktı. Sokmaya çalışıyorum parmağımı klavyeye. Asayt'ta 31 çekiyor adamlar.
Sakin ol lan baba.
Sen bizi boş teneke zannettin herhalde. YouTube'a girmeyeceğiz zannettin. Ya kanka sal maçı ya. Hala maç mı oynuyorsun amına koyayım, trolü var.
Lan troll değil oğlum. <laughs> Çıldıracağım amına
Ya trollsün oğlum, konuşma ya. Ya trollsün oğlum, yoru ne alaka amına koyayım. Sen bir tane yoru olan gördün mü bu haritada?
Gördüm.
Ya siktir git, senden başkası yoktur işte, sen varsın bir.
Geçen maç lose mu aldın kanka? Bu ne agresiflik?
Ya oğlum alakası yok. Bak bu hesap benim
Oğlum Tamam senin değil biliyorum, sen Smurf'sün de.
Beyler.
Hayır hayır. İmmo zaten hesap.
Ha, İmmo musun?
Ben İmmo.
Smurf değilmiş.
Öyle Smurf ayağına falan gerek yok. Ama sana dediğim hani bak bu kadar insanın harbiden hani emeğini çalıyorsun. Ben sana o kadar.
Lan oğlum ne yaptım? Yoru gösterip mi emeğini çaldın?
Bak dinle beni. Ben bulacağım yani, anladın mı?
Bak bu takım birazdan ne olduğunu anlayacak. Onlar da sövmeye başlayacaklar. Ben o zaman onları susturacağım ama.
Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Çünkü ben seni bulacağım. Bu mesajlarından dolayı ben seni bulacağım.
Hani trollün önde gidelim.
Kanka.
Sus artık.
Tamam kanka, bir şey demiyorum ben. <laughs> Yazık buna amına.
Ne diyor bu?
Diyor ki birazdan bu takım senin ne olduğunu anlayacak, troll olduğunu anlayacak, bunlar sana sevecek, ben bunları susturacağım. Orospu çocuğu sadece yoru göstermiş, şuna hiçbir şey demedim.
Emeğini çalıyorsun.
Bir düşman kaldı.
Viper 46 sağında say.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum.
Bu nedir lan?
Nice. Kanka kazanırız bak.
Ne canım? Kanka hayır ben farkındasın, hiçbir şey demedim adama.
Adam Ele aldı adam, şey oldu amına koyayım hani.
hiçbir şey demedim.
Oğlum ben
Nuh'un gemisi oldu amına koyayım.
Sova bir şey dedim mi? Lobiden beri bir şey dedim mi hiç kanka? Hiçbir küfür ettim mi? Kötü bir şey dedim mi?
ya Oğlum hayatın keyfini çıkartın lan. Asgari ücret oldu 4250 amına koyayım.
Sen AK Partili misin?
Konuştukça dolar euro artıyor, görüyor musunuz?
AK Partili misin sen?
<laughs> Evet, AK Partili.
Cahil iletişim.
<laughs>
Ya şey, bu benim hesabım değil zaten diyor. <laughs> Zaten bunu oğlum amına koyayım, yoru anasını sikmiş sanki milletin ya.
Kanka ben Yoru'yla atışmaktan daha yeni gördüm. Bizde niye smoke yok? Niye Cypher'la Killjoy var? Amına koyayım böyle oyunun ben.
Bak, bu sefer haklı. Bu sefer haklı.
Keşke ajan seçerken görseydiniz de çatışmasaydınız amına koyayım.
Kanka ben hiçbir şey demedim oğlum, bana niye laf yapıyorsunuz ya? Adam anama sövdü. Hala adama bir şey demiyorum. Hala çatışmak diyorsunuz kanka. Adam agresif. Bu agresif bir adam bu.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum. Bak ana, inşallah alır da bana anama küfür eder inşallah. Hadi oğlum. Aferin lan. Trust never fake. Nice try. Kaç vurdu? 3 vurdu. Bak, ağzı açılıyor bak, geliyor. Ben bu yorunun amına koyayım. Jet mütledin mi lan beni?
Yo. Nerede ben insanları mutlu edemem. İnsanlar beni mutlu.
Yani haklılar kanka. Ama ben yok mütlemem ya. Güzel sohbetim var.
Yoru.
Lan bir tekim var şöyle benim. Aaaa 145! Hiç bir de gülüyor ya. Şu jete biraz takılayım ya.
Evet harika da olur. Sen Yoru alırsın, ben Phoenix alırım.
Şşş, oğlum hüş lan, adamlar oyun oynasın alttan yaz. Phoenix. <laughs> Phoenix he?
Hepinizin kafasını sikeyim.
<laughs> Yapma be abi. Abi abi. Helal.
Ultim var amin'de, ultim var amin'de.
Bir dakika ya.
Harbi la adamı salla. Harbiden ne alaka?
Ne olacak?
Ya ama arkada ne geziyor?
Ya yavrum sen ne yapıyorsun orada 2,5 saat? Vallahi
Aşkın. <laughs> Lan vallahi trollemiyorum. Allah Allah. Oğlum sen iyi misin?
Oğlum 3 vurmuşsun 3.
Tamam sen de 4 vurmuşsun kanka. O yüzden diyorum ya. <laughs> O yüzden diyorum ya oğlum taşımamız lazım bak. Toparlan kendine. Bak bak. Hayır anama söyleyecek bak, kanka olduk bak şimdi. En sevdiğim kankamla açılmacalar.
Kanka bir şey soracağım bak. Framelemek için değil bak. Cypher. Kanka hiç kanka bak burada herkese soruyorum bak. Şerefsiz evladıyım, framelemek istiyorum. Kanka Cypher'ın karşınızda Cypher var, tamam mı kanka? Hiç bu kadar kolay Cypher'ın olduğu bir site'e girebildiniz ve Sova'nı hiç şok okuyla öldürdü mü kanka? Soruyorum ha, sadece soruyorum.
Tamam, ben de sana şunu soruyorum. Ben şuradayım. Hepiniz şurada arkada bekliyorsunuz. Adam buraya şok oku atıyor, artı şey atıyor. Nasıl öleyim? Yani ölmeyeyim nasıl?
Kanka retake'i bırak, gerekirse kameram var, trap'inle kimse takılmadı
yani bana burada oyun öğretme, anladın mı?
Yo estağfurullah da yani çok baydım kanka, anlatabiliyor muyum ya?
Çocukta yalnız tam şey sesi yok mu? Berkecan tipi sesi yok mu? Ya kanka Biden yani biliyor musun? Mor.
Spike yerleştirildi.
Ya tam. Ya beni vurdu mu kaldırma sıçacağım. Ya Jet Sonuncusun, trollemesene kanka ya.
verelim mi kanka?
Vermeyelim oğlum, kazanırız lan. Şşş, Jet trollemesin, sonuncu ama.
Ya yoruldum kanka artık, sikeceğim ya.
Harbiden kanka verelim geçelim ya. Hani ya kanka yanlış anlamayın. Genel olarak hepiniz adına konuşuyorum. Harbiden rezillik kanka. Hani harbiden adamlar şu an taşak geçiyor bizde. Cypher Killjoy var diye. Smoke'umuz yok bir şey. Saldırıda nasıl gideceğiz 8?
kanka Bunun saldırısı da var şimdi bak. Bunun saldırısını da düşünmek. Şimdi, o da var.
Sen saldırı koy amına.
La oğlum biz seninle taşırız lan. Şşş. Best two.
He, aynen best two aynen.
Tak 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 tak. Oo,
Çok
Ben şu silahı alıp geleceğim bir saniye.
Bir Ucuzcu.
Bir çıkacağım şimdi.
Oğlum yoru sen de var ya iyi kalpli bir troll çıktın ha.
Bak bak orası şeyine bak bak. Eyvallah kanka ama troll değilim gerçekten. Sen diyorsun ya benim kendi hesabım değil diyorsun ya. Benim kendi hesabım şu an 99 KP'deyim. Immo 2 olacağım tekrardan.
Yüzden mi yoru aldın?
Hiç. Ama senin yoruyla gerçekten bir sıkıntın var biliyor musun?
Kime ne soktuk? Kimin ne kuyruk acısı var onu da bilmiyorum ama.
Var iki daha var burada, 3 var Viper. Gel kardeş. Oo bu ne ulti? Bu ulti ne?
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim.
Bunu kim? <laughs> Çok korktum.
Bir operatör atsan
Atayım kardeşime hemen attım. Bak bak görüyor musun? Troll olsaydı bunu atmazdım ben.
Hayatta atmazdın kanka.
Ne yapardım? Ne yapardım? Derim ki yarrağımı yer derdim ama.
Mesela yani.
Peki maç sonu kanka YouTube'da mıyız?
Evet. Ne yazacağım biliyor musun başla? Yoru aldım diye anama söven Berkecan Jet. Güzel kurgu abi. Sen biraz daha sövsen anama.
2 2 2. 2 ora kanka.
İki mi? Bir tane mı var?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bak beyler bak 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 kavga çıkmış bak alırız bunları. Ben yavaş yavaş birinciliğe doğru gidiyorum bu arada. Jet seni bıraktım ama. Geç hepimiz 7 killmişiz lan. Ah Abi.
Kanka şimdi ne yapacağız? Cypher'la Killjoy ayrı yerlerden blokleyacak.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Bak Cypher şuraya bir tane trap atacak buraya. Bir tane buraya trap. Gel biz seninle aşkım gel karşıya. Sen gel yanıma. Beyler geçin şuraya, geç buraya. Anama sövdün ama. Yapacak bir şey yok, barıştık seninle. Arkadaşlar ben şu an kendimi tutuyorum ama oyun sonunda bunun anasını sikeceğim.
Mesela yani.
Flash alacağım, iki tane ayak almışım. Orospu çocuğu Jet aklımı bulandırdı.
City geldi, döndüler beyler. B'ye çevirebilirsiniz.
Hadi gel, hadi gel çevirelim. Hadi gel çevirelim. O amına koyayım niye gidersiniz ki ya? Ne inat adamlarsınız.
Beyler satışı.
Böyle oyunun amına koyayım ben ya. Gitmeyin diyorum oğlum, B'ye girmeyelim diyorum. Koşuyorsunuz amına koyayım içeriye.
Ama abi.
Ayakta kalan son.
<laughs> Orospu. Peki Jet bugün bize gaz verenler yarın bize kanını verir mi?
Yarrağımı çevirirsiniz burayı.
Lan vallahi çeviririz Killjoy, niye öyle diyorsun ya? Bizim jetimiz var oğlum.
Anamız var oğlum.
Bak sövmese belki bu maç bir 30 bırakabilirdim.
Evet.
Lan yoruyla alakası yok. Geçen maçta Chamber aldım, o da ışınlanıyor. Onunla da 27 vurdum. <laughs>
YouTube'a yaz kanka SDA diye.
Ya oğlum ya.
Spike B'de düştü.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Bir nokta seçip saldırıyor.
Neyin? Benim mi?
Abi şu an.
Yok lan vallahi tilt değilim lan. Adam sırf lobide yoru gösterdim diye anama avradıma sövdü ya.
Maç sonu kariyerden biz de bir reportlayalım da ban yesin.
Harbi lan dur onu unuttum bak, onu iyi hatırlattım. Bunu bir sesli bir şöyle bir şey yapalım. Ban yesin. Gelsene sen de bak sana bir şey anlatayım. Düşünsene bak şu diyarda seninle piknik yapıyoruz böyle el ele.
Evet evet.
Oğlum ben de
Sen, ben ve Annen.
Burası.
Ben şuradayım sen.
Vurursan piknik benden hadi.
Yanlış.
<laughs> Anasını siktiğim nasıl gidiyor bir de.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Bak gördün mü?
Jet diff.
Ucuzcu.
Yemin ederim bu adam diff. Bak ace'ini kaçırdı. Bak. Annesi, annesi bu çocuk e-sporcu annesi.
Bak bak kill aldım bak, gördün mü? Atma, one tap attın 100 lira bağış. 75 de annene verdim.
75 lira vereceksin abi. Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alırım.
Yoru ultini aç, ultini aç.
Harbi mi? Nasıl açıyor? X'le mi? Gelin lan ha. Lan şey Cypher Killjoy aşkolar buradan gelseniz aya.
Gel aşko. Aç oğlum ultini.
Açıyorum.
Bu iş bende.
Koş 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 sayda koş, giriş boş. İçeride Sage var aşağıda. Amına koyayım işaretleyeyim derken.
Bir düşman kaldı.
Bak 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 3 vurdum bak bak gördün mü? Lan adamı Z ile işaretleyeyim derken X'e bastım, ultiyi kapattım, önünde durdum ama. Senin ismin ne abi, Berkecan mı? Cevap vermiyor bak piçe bak.
Pikleyecek.
Ya!
Ona göre oynar.
Ayakta kalan son oyun.
Ah ulan.
Oğlum trollemeseniz alacağız amına. Şu kağıt vandal senin mi la Jet? Yerdeki kağıt var ya, kağıt. Kağıt. <laughs> Ananı sikim gittim, nerede buldun onu? Lan beyinsindeymiş amca. Helal. Hep kaç neredesiniz?
Çekin ben.
Harbi mi?
Niye la bu?
Vay senin babanın amına koyayım.
Kaçış yok.
Ananı
Ben ses veriyorum bunu.
Amına koyayım az kalsın vuramıyorum.
Viper Amen'deki.
Valla satma 12'ler. Direkt alırlar amına.
Sarmal bomba yol.
Ayakta kalan son.
Sarmal bomba çıktı.
Çözmüyor sanki. Ya çözmüyor amına koydu.
Ay niye pikliyorsun ki Cypher orada?
Ne yapayım yavrum?
Neyse Jet. Jet anama sövenin anası.
Mesela yani.
Orospunun çocuğu seni ya. Arkadaşlar her zaman birinci olamam ki amına koyayım. <laughs> İsmi neymiş? Piçin ismi neymiş? İsa. Lobinize İsa QFG6 Berkecan Jet gelirse ne olursunuz oyunu dojlamayı unutmayınız. Bu da bir kamu spotu. 31 dakika sürmüş maç. <laughs> Bravo.
Diamond 3 amına koyayım. Orospu çocuğu.
Mesela ya.
<laughs> Senin amına koyayım ya. Çöz.
Neyse ne. Tek tabanca.
Ananı sikeyim! <laughs> Helal! <laughs> Oğlum ne adamsın lan? Vay senin yetini sikeyim ya. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Vay senin yetin, bir de tepki ver. Oğlum tepki versene ya. Pezevenge bak ya.
Ne diyor?